Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ fealû fâhişeten kâlû vecednâ aleyhâ âbâena ilâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eylesin. Yüce Rabbimizin lütfu keremiyle devam etmekte olduğumuz Araf Suresi, Araf Suresi sohbetlerinde yirmi sekizinci ayeti kerimeye eriştik. Bildiğiniz gibi Araf Sure-i Celilesi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberliğinin Mekke döneminde gelen surelerin kırkıncısıdır. iki yüz altı ayeti kerimeden meydana gelmektedir ve peygamberliğin dokuzuncu ve onuncu yıllarında gönderilen suredir. dokuzuncu ve onuncu yıllar çileli yıllar, hüzün yılları, Müslümanların muhasara altına alındığı, Ebu Talip mahallesine sıkıştırılarak münasebetlerin kesildiği yıllardır. Allahu Zülcelal Araf suresi ile o günkü şartlarda Müslümanlara muhteşem müjdeler vermiş ve onları Rabbimizin himayesine alacağını ifade eden değişik hikmetlerle yetiştirmiştir. Biz bu Sure-i Celile'nin yirmi sekizinci ayeti kerimesine lütfu-i keremi ile erişme imkanına kavuştuk. Daha önceki anlattığımız konular bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in gönderilişi, ilerleyen zamanda Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı, şeytanın Adem Aleyhisselam'a secde etme işi, nihayetinde Adem Aleyhisselam ve Havva anneciğimizin şeytan tarafından bir kısım vesveselerle yasak ağaca yaklaşması ve cennetten uzaklaşmaları, yeryüzüne gelmeleri.
Bugün okuduğumuz ayeti kerimeler, dün ve önceki gündeki ey Adem oğulları diye başlayan hitabın devamındaki ayetler. Allahu Zülcelal Adem oğullarına bizzat ey Adem oğulları ifadesi ile bu sure-i celilede beş defa sesleniyor. Birincisinde size elbise verdik, ayıplarınızı örtün. Geçen dün okumuş olduğumuzda ey Adem oğulları, şeytan ananızı babanızı aldattığı gibi sizi de aldatmasın buyuruyor ve devamında da insanoğlunun aldandığını, şeytanın aldatması ile bir kısım yanlış işler yaptığını anlatan bu ayeti kerimeyi gönderiyor. Mevla Teala buyuruyor ki, o inanmayan müşriklere, Mekke toplumundakilere ve Mekke'nin dışından Mekke'ye gelerek putlara tapanlara bir şeyler sorulduğu zaman ne yaparlar? Onların cevabını anlatıyor. Biliyorsunuz Beytullah'ta üç yüz altmış tane put vardı o zaman. Beytullah'ın içinde Arap Yarımadası'nda yaşayan, Arap Yarımadası'nda yaşayan bütün kabilelerin kendine has bir putu var. Her kabile kendi putuna tapmak üzere Beytullah'a geliyor. Evet, Beytullah'ın kutsal olduğunu biliyorlar. Kendilerine ait olan putu orada yüceltmeye çalışıyorlar. Yani mekan doğru, Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'a Kabe'yi yaptırmış, İbrahim Aleyhisselam'a sonradan yeniden yaptırmış. O kutsal mekanın kutsiyetini rezil bir hale getiriyorlar. Hani bir dönemler camiler kapatıldı, camiler başka gayelerle kullanıldı. Hatta son dönemlere kadar bazı yerlerde aynı işler yapıldı. O camileri yeniden ihya etme gayreti içine girildi. Mekke müşriklerinden bunları öğrendiler. Çünkü onlar ticari menfaatleri için, ticari gelirleri için camileri, bugünküler camileri ahıra çevirdiler, samanlığa çevirdiler, ticarethane yaptılar. Elhamdülillah. Özellikle İstanbul'umuzun Fatih bölgesi, Üsküdar bölgesi gibi bölgelerde yıkılan pek çok cami son dönemde gayretli Müslüman kardeşlerimizin heyecanlarıyla yeniden inşa edildi, ihya edildi. Mevla Teala o gün Mekke müşriklerini çok ciddi şekilde tenkide tabi tutuyor ve onlara ağır tehditler ifade ediyor. Neden? Mekke müşrikleri ve Arap Yarımadası'nda yaşayan bütün o müşrik Arap kabileleri, inanmayan kabileler Kabe'ye geliyorlar. Her birinin kendine ait bir putu var. Peki en güçlü put kimin putu olur sizce?
Şehrin sahibi kim? Mekkeliler, Kureyşliler. Öyleyse en güçlü put onların putudur. Halbuki hepsi taştan çamurdan yapılmış. Ve buraya geldikleri zaman ilginç bir anlayışları var. Diyorlar ki biz kendi memleketlerimizde bu ayeti kerime ve devamındaki iki ayeti kerimenin nüzül sebebi, yani gönderiliş sebebi anlatılırken şöyle ifade ediliyor. Diyorlar ki biz memleketimizde çok günahkar insanlarız. Kabe'ye geldiğimiz zaman Kabe'yi tavaf ederken temiz bir elbiseyle tavaf etmeliyiz. Temiz elbiseyi önceden Mekke müşriklerinden emanet alıyorlarmış ve o kıyafette tavaf ederek tekrar Kabe'de onlara iade ediyorlarmış. Sonraları Mekke müşrikleri bu işten iyi para kazandıklarını görünce fiyatları çok yükseltmişler. Gücü olanlar o elbiseyi alıyorlar veya kiralıyorlar. Gücü olmayanlar ise, ilginç gelecek ilk defa duyanlar için, Kabe'yi çıplak tavaf ediyorlarmış. Düşünebiliyor musunuz? Kabe'ye geliyor, güya kendi tanrısını yüceltmeye geliyor. Allah'ın evi olduğunu biliyor. Allah'a ortak koşarak orada bir ibadet yapıyor ve bu ibadetini çırılçıplak yapıyor. Erkekler gündüz gece fark etmiyor, çıplak geziyormuş. Hanımlar da gündüz gece fark etmiyor ama çoğunlukla kadınlar geceyi tercih ederek bunu yapıyorlarmış. Gündüz orada çıplak olarak tavaf ederse kadınlar veya erkekler böyle bir hani bir yaprak, basit bir yaprakla, çok affedersiniz, sadece önlerindeki avret mahallini örtüyorlarmış. Geri kalan bütün vücutları çırılçıplak. Aslına bakarsanız belki biraz iddialı ve sert olacak ama bugün yaşadığımız dünyada bazı yerlere dinlenmek için giden Müslüman kardeşlerimiz de buna dahil. Aynı kıyafetler içinde olmuyorlar mı sizince? Yani kendilerini gittikleri, dinlenmek için gittiklerini söyledikleri yerler. Düşünün, yani mevsim geldiğinde deniz kenarlarına gidenlerin kılık kıyafetleri aynı şekilde çırılçıplak değil mi? Oralardaki kıyafetler bir Müslümana yakışacak kıyafetler mi? Şimdi Kabe'yi çırılçıplak tavaf ettiklerini söylediğimiz zaman herkese tuhaf geliyor. Allah Allah, Kabe'yi nasıl çırılçıplak tavaf eder? Adamın inancı şu, benim diyor bu üzerimdeki elbise kirli, yaşadığım ülkede bununla, yaşadığım şehirde, yaşadığım köyde bununla günah işledim. Günah işlemediğim bir elbiseyle tavaf etmem lazım. Buluyorsa temiz bir havlu peştemal onunla tavaf ediyor veya elbise.
Bulamıyorsa ben diyor günah işlediğim elbiselerle bu kutsal yere girmem. Peki ne yapıyor? Çırılçıplak geziyor. Onu daha doğru buluyor kendince. İlginç bir şey. Yaşadığımız dünyada Müslüman olduğunu söyleyen kardeşlerimiz ne yapıyorlar? Deniz kenarlarında. Bunları söylediği zaman hocalar, hocalar geri kafalı oluyor. Ya haram bu. Bu haram. Yani bunu biz biliyoruz. Bunu yapan da biliyor. Son cümle şu. Allah affeder. İnşallah. Biz kimsenin yanmasını istemeyiz. Ama insanların Allah adına bilmedikleri konularla konuşmasını da asla istemeyiz. Çünkü onların akıbetini kötü hale çevirir. Mevla bu ayeti kerimede aynen bunları anlatıyor. Bakın tek tek mana vereyim size. Estağfirullah. Mevla buyuruyor ki ve izâ faalu, işledikleri zaman, yaptıkları zaman, fahişeten, büyük bir suç işledikleri zaman, kalu derler ki vecedna, bulduk, aleyha, bu işi yaparken abaena, babalarımızı. Biz babalarımızdan öğrendik bunu. Şimdi anne, baba gittiği yerde avret mahallini örtmüyor. İslam'ın emrettiği tesettüre aykın bir, aykırı bir tavırda duruyor. <clears throat> Çocuk da babasıyla gidiyor. Kız olsun erkek olsun. Anneyi çocuk, af buyurun, Allah'ın haram kıldığı bir şekilde tanıyor. Babayı çocuk Allah'ın haram kıldığı bir şekilde tanıyor. Sonra çocuğa sorduğunuzda ya böyle bir şey yasak olsaydı benim babam bunu bana söylerdi diyecek. Cahiliye Arabı da diyor ki biz annelerimizi ve babalarımızı Kabe'ye geldiklerinde günahlı elbiselerle tavaf etmek yerine paraları yetmediği için çırılçıplak tavaf ederken bulduk. Fahişe dediği bu. Büyük bir suç, ağır bir suç. Böyle bulduk. Vallahu emerana biha. Allah da bize anamıza babamıza tabi olmayı emretti. Yani Allah Celle Celaluhu sanki onlara demiş ki haşa, anneleriniz ve babalarınız nasıl günahkarsa siz de öyle olun. Böyle bir şey yok. Mevla Teala buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, o Mekke müşriklerine o gün onlara, bugün size ve bize sesleniyor. Kul, söyle ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İnnallâhe, kesinlikle Allah Celle Celaluhu la ye'muru bil fahşa, asla kötü, çirkin, fuhşiyattan olan bir işi asla emretmez. Allah'ın böyle bir emri olmaz.
Ve devam ediyor. Etekulune alallahi. Allah'a iftira mı atıyorsunuz? Ma la ta'lemun. Bilmediğiniz konularda. Etekulune, söylüyor musunuz? Laf mı atıyorsunuz alallahi, Allah'ın üzerine? Allah'a bir şey mi söylüyorsunuz? Ma o şey ki la ta'lemune, bilmiyorsunuz. Yani bilmediğiniz konular hakkında Allah adına ahkam mı kesiyorsunuz diyorlar ya hani şimdi yeni tabirle. Allah adına hüküm mü veriyorsunuz? Allah Celle Celaluhu size çıplak olmayı emretti mi? Hayır. Adem Aleyhisselam ile Havva annemiz cennetten dünyaya geldiler. Mevla buyuruyor ki biz onlara elbise, libas indirdik. Önceki ayeti kerimelerin özellikle bunu vurgulama sebebi bu. Önce bakın nasıl disiplinli bir şekilde insan mantığının kabul edeceği açıklıkta geliyor. Biz, ey Ademoğulları, biz size üstünüzdeki avret mahallini örtecek elbise ve süslenebileceğiniz kıyafetler verdik buyuruyor Mevla. E siz bu halde ne oluyor? Allah'a kulluk etmek için Kabe'ye geliyor. Kabe'ye geldiği zaman ne yapıyor? Çırılçıplak tavaf etmek istiyor. Bugünün insanı Allah Allah bu cahiliye Arapları hakikaten cahillermiş diye söylüyor. Yemen'den bir kabile özellikle bu işle uğraşırmış. Yemen'in bir Arap kabilesi gelir, bu şekilde tavaf edermiş. Genel manada da gelenler varmış. Anlatım bu tefsirlerde. İnsanoğlu hep başkasının kabahatini görür. Kendi kabahatini niye görmüyor insanoğlu? Onların çıplak gezişi tuhaf, cahiliye dönemi, bugünkünün çırılçıplak belli yerlerde, sahillerde veya başka yerlerde duruşu ise normal. Efendim oranın kıyafeti o. Peki o sahilde durduğu kıyafet ile her yerde geziyorsa bir insan haya duygusu nereye gelmiştir? Orada insanların arasında alışıyor. Burada ne olacak? İşte insan yanlışa düştükçe, hatayı yaptıkça o hata ona düzgün görünmeye başlar. İnanın ayetler dipdiri. Dipdiri. O gün cahiliye Arabına sorduğunuzda neden böyle yapıyorsun? E anamızı babamızı böyle gördük. Böyledir buranın usulü. Bugün bizim insanımıza sorduğumuz zaman sen niye böyle yapıyorsun bu sahilde? E ne var, buranın kıyafeti bu. Burada böyle durulur. Kim diyor böyle durulacağını? Allah Celle Celaluhu avret diye bir şey belirlemiş. Bir örtünme belirlemiş. Hanımefendiler için tesettür var, erkekler için tesettür var. Erkeklerin tesettürü göbek ve diz kapağıdır. Göbek ve diz kapağı arasını örtüp de sokaklarda gezebilir mi? Yine gezemez.
Abdullah İbni Mesud'dan bir hadiseyi nakledeyim, sözlerimi tamamlayayım. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh sahabenin gerçekten çok iyi fakihlerinden birisi. Hanefi mezhebinin silsilesi, hoca silsilesi içinde yerini alıyor. Yanında bir zat göbeği ve diz kapağı kapalı bir şekilde namaz kılmak istiyor. Diyor ki, bu şekilde namaz kılabilir miyim? Abdullah İbni Mesud'un ona cevabı şu: kılamazsın. Niye kılamam diyor. Mahrem yerlerimi örttüm. Bu şekilde kılsam ne olur? Abdullah İbni Mesud diyor ki ona, o fakirlik günleri için söz konusudur diyor. Şimdi senin imkanın var, Allah'ın huzuruna bu kıyafette çıkamazsın. Şimdi hani zaman zaman insanoğlu gaflete düşebilir, hataya düşebilir ama insanoğlu kendi avret mahallini örtmeden nasıl olur da açık yerlerde, dışarıdaki dünyada gezer? Bunu hesap etmek lazım. Müslüman hanımefendiler moda adıyla aldatılarak maalesef İslami kisvenin dışına çıkmaya başladılar. Rahmetli Necip Fazıl Kısakürek'in Doğru Yolun Sapık Kolları diye bir kitabı vardır. Ben çocukluk günlerimde onu okurken o kitabın kapa- arka kapağında şöyle bir not vardı. Bir batılı kadın şöyle diyordu: Müslüman hanımların tesettürünü çıkartmanız mümkün değildir. Ancak Müslüman hanımların kıyafetlerini çıkartmak istiyorsanız onlara modayı sunun. Bunun İslami bir tesettür olduğunu, modaya uygun bir tesettür olduğunu sunun. Göreceksiniz bu hanımefendiler, siz onları soymak istemeseniz de kendiliklerinden tesettürü bozar hale gelecekler. Nereye geldik şimdi? Tesettürden bahsettiğimizde, tesettüre dair bir şey söylediğimizde Allah'ın emrini ama çarşafı ama hakkıyla giyilebilen pardüseyi, dışarıdan ilgi çekmeyen örtüyü söylediğimizde şöyle bir cümle var. Sen de çok fazla bu işlere karışıyorsun. Bu da herhalde o geri kafalılardan. Bazen de bizi böyle biliyorlar mesela. Kimden okuduk? Ha diyor tabii sen oradan okuduysan, sen Mahmud Efendi'nin talebesiysen kesin böyle konuşacaksın. Aziz kardeşim, Kur'an örtünmeyi emrediyor. Hazreti Ayşe annemiz bütün anlattıklarıyla ortada. Hazreti Ayşe annemizin tesettürünü bul. Tamam, konu kapandı. Ben ne yapayım? Bana kalsa kimseye bir şey demem. Ama dinin sahibi ben değilim. Dinin sahibi Allah'tır Celle Celaluhu, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Allah'tan sonra dinde en yüksek yetki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a aittir. Onun eşi örtünüyor, Müslüman hanımefendi örtünmeyecek. Hiç olmazsa insan haya eder. Der ki başaramıyoruz. Eksiğimiz var. Allah bizi affetsin. Aksine kendini savunarak siz yanlış söylüyorsunuz dediği takdirde insan kaybeder. O gün bakın ayet dipdiri. Mekke müşriği, Arap Yarımadası'nın müşriği, Allah'ı kabul etmeyeni Kabe gibi kutsal bir yeri çıplak tavaf ediyor. Kabe gibi kutsal. O bir ibadet yaptığına inanarak bu çıplak tavafı gerçekleştiriyor. İnanın onun düşüncesi bugünkünden çok daha hayırlıdır. Onun düşüncesi bugünkünden hayırlıdır. Onun hedefi ibadet yapmak, bugünkünün hedefi çıplak hale gelirken keyif yapmaktır. Öyle değil mi? Yanlış mı söylüyorum? Bir mukayese edin. Adam niçin soyunarak tavaf ediyor? İbadet yaptığına inanıyor. Bugünkü niçin soyunuyor? Keyif almak için soyunuyor. Hangisi üstün? Mal ortada. Allah Celle Celaluhu bizi ve neslimizi muhafaza eylesin. Dini mübini İslam'ı anlamaya bizi ve dışımızdaki kardeşlerimizi muvaffak eylesin. Bu aciz olan kullar ancak Rabbinden niyaz ederler, yardım isterler. Biz de Rabbimizden istiyoruz. Bütün kardeşlerimizi cennetine kavuşacakları şekilde huzuruna kabul eylesin. Bizleri helal kazançla, helal yaşantıyla ve hakkıyla tesettüre bürünebilen bir aile eylesin. Çoluk çocuğumuzun tesettürü bizim hayatımızın en önemli kısmıdır. Hiçbir şey keyfi değildir İslam'da. İslam, Allah'ın gönderdiği din olduğu için her şeyin ölçüsünü belirleyen Allah'tır. Allah adına Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bu ayet-i kerime hepimizin zihninde kalmalı. İnşallah Mevla cümlemizi affetsin. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlularımıza edalar ihsan eylesin. Cephede şehit düşen yavrularımızın mekanını cennet, ailelerine sabırlar ihsan eylesin. Milletimize hizmet eden başta devlet başkanımız ve devlet adamlarımız olmak üzere sağlık teşkilatımıza, vefa gönüllüsü kardeşlerimize, cenaze teşkilatındaki kardeşlerimize de güç kuvvet ihsan eylesin. Onları her türlü hastalıktan emin bir şekilde hizmette daim eylesin. Vefat edenlerin de mekanını cennet eylesin. Tekrar yengem, bugün vefat edip defnettiğimiz Rukiye yengeme de amcamın hanımına da Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. El Fatiha. Allah'a emanet olun. Bu akşam inşallah Allah nasip ederse Bekir Develi'nin konuğu olacağız T R T bir'de iftar programında. Sonra yine Allah nasip ederse teravih öncesi vaazımız var. Programımız aksamadan inşallah gidecek. Bir durum olursa biz sizi bilgilendiririz. Allah'a emanet olun.